Futbolculara çok büyük paralar harcaması da çok mümkün değil. Ee, artık önümüzdeki sene tamamen bütün takımlar için teknik direktörler dönemi başlıyor. Yani takımının potansiyeline göre, oyuncusunun e, performansına göre, e, rakibin e, gücüne göre e, en doğru yönetecek teknik direktörlerin dönemi başlıyor. Hani derlerdi ya klasik, bize bir on numara lazım, bize bir golcü lazım. E artık alamıyorsun. Yani o sana bir on numara lazım ama sen on numarayı para verip alamıyorsun.
Evet.
Ne yapacaksın? Gideceksin ya e, serbest kalmış bir oyuncu bulacaksın. Ona dünyanın parasını vermen gerekir. Onu da veremiyorsun. Yetiştireceksin. on numarayı yetiştirmektense bir sistem takımı olmak, bir, bir düzen içinde oyuncunun e, parlamasını sağlamak artık en akıllı, en mantıklı yol Türk futbolu için. Ve o etapta da o etapta da onu söyleyecektim sana.
Peki Jorge Jesus?
Yani Mourinho gelse ne fark etmez, birinci sinyal. Ee, takımımızı koruyup iki üç transfer yapmak istiyoruz lafı ikinci sinyal. Zaten İsmail Kartal da böyle düşünüyor. Üçüncü sinyal.
Yani İbre İsmail Kartal'a döndü diyebiliriz öyleyse.
Ben ben öyle, ben e, planlama içinde en azından İsmail Kartal'ın olduğunu gördük. Yani devam ederler etmezler bilmiyorum ama planlama içinde İsmail Kartal'ın olduğunu gördük Ali Bey'in sözlerine baktığımız zaman.
Peki siz hangi şıktan yanasınız? Yani Jorge Jesus mu sizce gelse daha mantıklı olur yoksa İsmail Kartal'la yola devam edilip Jorge Jesus'a verilecek paranın transfere ayrılması mı?
Ee, şimdi o önemli bütçe zaten on milyon eurolar konuşuluyor. Yani veremezsin. Kulüp olarak veremezsin en azından. Yani öyle bir e, bütçeyle bir teknik direktör ekibi getiriyorsan e, başkan kendi cebinden farklı bir yolla verecek. Yani kulüp kasasından veremez bu parayı. Bugünün şartlarında, bugünün e, bütçeleriyle. Metin Hoca'nın, Metin Tekin'in e, güzel bir yaklaşım var Görkem. Diyor ki Fenerbahçe doğru kararla yanlış yapmamak arasında diyor. Doğru karar İsmail Hoca ile devam etmek. Yanlış yapmamak, işte dört senedir şampiyon değildim. Şimdi İsmail Kartal kalır, başarısız olursa niye Jesus'u getirmedin derler falan diye or- oradaki ikilem. Ben doğrunun arkasındayım. Ben Jesus da Joachim Löw de çok e, önemli teknik adamlar. E, Türkiye'ye gelsin isterim. Fenerbahçe'ye gelsin isterim. Ama e, İsmail Kartal'la devam kararı bence e, şu bugünün şartlarında en doğrusu gibi geliyor bana.
Şimdi Jesus'un açıklamaları oldu Brezilya basınında. Yani Fenerbahçe'nin teklifini doğruladı. Hatta reddetmediğini de söyledi Fenerbahçe'nin teklifini. yirmi Mayıs'a kadar Flamengo'yu bekleyeceğim dedi. Ee, yani Fenerbahçe bir teklif yapmış Jesus'a. Hani şu andan itibaren bir geri adım atılabilir mi peki İsmail Kartal'la yola devam kararı alınırsa?
Ya imzalar atılmadığı sürece her şey olur. E şimdi Flamengo ile anlaştığında Fenerbahçe ne diyecek? Ben sana teklif yaptım, niye gittin, anlaştın mı diyecek. Yani Jesus'un birinci seçeneği Fenerbahçe değil. En azından bunu biliyoruz yani.
Evet. Açık açık söyledi onu zaten açıklamalarında.
Evet.
Ee, dilerseniz Beşiktaş derbisine geçelim.